Merhaba Hobi Dünyası izleyenleri, ben Müslüme. Bugün sizlerle gördüğünüz bu ayıcığı çalışacağız. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Kullandığım malzemeler kadife ip kullandım ben. Lüks kadife diye geçiyor, Örse markanın. Çok beğendim. Severek de kullandım. üç buçuk milim tığ kullandım. Süslemek için bir kurdele, bir inci kullandım. Göz aparatları aldım. Burun kısmına bir ufak bir keçe kullandım. Siyah ipim ve iğnemle de bu şekilde burun ve kaşlarını yaptım. Malzemelerim bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz yapımına kollarıyla başlayalım. altı tane yaptım. İlk ilmeğime battım. Çekerek kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincirle üst sıraya geçtim. Bu sırada ise her bir ilmeğime çift yapıyorum. Çift sık iğne. Şu birincisi, şu ikincisi. Bir sonraki ilmeğime yeniden çift. Şu birincisi, şu ikincisi. Her bir ilmeğe çift yapın. Her bir ilmeğime çift battım. Böylelikle on iki tane ilmek elde etmiş oldum. Son kısma kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir zincirle yine yukarı çıkıyorum. Bir üst sıradayız. Bir üst sırada da düz öreceğiz. Toplamda sekiz sıra düz öreceğiz. Normalde bilirsiniz şu şekilde öreriz ama bunda bu şekilde öreceğiz. Daha hoş duruyor öyle. Gördüğünüz gibi her bir ilmeğime tek tek bataraktan ilerliyorum. Toplamda sekiz sıra düz örerek kolumuzu tamamlayacağız. Bakın arkadaşlar, en son kısma yine geldim. Bir tane daha ördüm. Bir tane daha battım. Yine aynı şekilde üstten aldım. Bunun da içerisinden geçirdim. Bir tane de zincir çektim. Ve burada ipimi kopartıyorum. Biraz uzaktan yine keseyim, narin olduğu için bozulmasın. Hemen zaten kopmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Kolumuzun bir tanesini tamamlamış olduk. Bundan bir tane daha örüp hazırlayın lütfen. Gördüğünüz gibi ikinci kolu da ördüm ben. Şimdi ikisinin içini de el yapımla dolduracağım. Ve bunlar böylelikle hazır olacak. Daha sonra bacağı yapmaya başlayabiliriz. Kollarını tamamladıktan sonra ayakları yapmaya başlıyoruz. Ayakları ise yine üç adet zincir çekerek ortadakini sık iğne ile dolduraraktan yapıyoruz. üç adet zincirimi çektim. Ortadaki zincirime altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk sık iğnemle kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Burada bunun içerisinden aldım, bunun da içerisinden alıyorum. Bir tane de zincir çektim ve yukarı geçtim. Şimdi ise her bir ilmeğime çift sık iğne yapıyorum. Şu birincisi, ikincisi. Tamamladım. Diğer ilmeğime geçtim. Gördüğünüz gibi bir, iki. Diğerine geçtim. Üçüncüdeyim şu an. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi yapıyorum. Şimdi ise altıncı ilmeğimi yapıyorum. Yine çift. Yani toplamda burada altı, on iki ilmeğe çıktı. Yine aynı şekilde kaydıraraktan tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Yine üst sınırdayım. Üst, bir üçüncü sıradayım yani. Burada ise ilk ilmeğime bir tane sık iğne, ikinci ilmeğimi ise çift sık iğne yapıyorum. bir, iki. Bir diğer ilmeğime bir tane yapıyorum. Bir diğerine ise iki tane yapıyorum. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayacağız. Bir tanesine, ilkine bir tane, diğerine ise şu bir, iki. Yine sıradakine tek yapıyorum. Diğerine ise şu bir, şu iki. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayalım. Bu şekilde birleştirdik kaydırma tekniğiyle arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim. Dördüncü sırada ise tamamen düz öreceğiz. Toplamda dört sırada düz örüyoruz arkadaşlar. iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesini ben ördüm. Bu sıramızı tamamladıktan sonra ipimizi kopartıyoruz. Bir tane daha örüyoruz. Ördüğümde bu şimdi. Şimdi arkadaşlar bu kısmı tamamladıktan sonra bir iki adet zincir çekiyorum ve diğer koparmış olduğum ayağın hemen yanındaki ilmeğime bu şekilde sabitliyorum. Ve bu ayağı düz bir şekilde örerek şu kısma kadar geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki ayağı birbirine bağlamış oluyorum. Arada sadece iki adet zincir var.
iki adet zincirimin olduğu kısma kadar bu şekilde örerek geldim. Şimdi iki adet zincirimin içerisine çift sık iğne yapacağım. Şu ilk zincirim, bunun içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı zincire şu şekilde tersten alıyoruz. Yine unutmayalım. Bir tane daha yaptım. Bir diğer zincirimin içerisine tutabilirsem bir sık iğne, bir tane daha ekleyeceğim. Aynı zincire bu şekilde. Şimdi tekrardan diğer bacaktan devam ediyorum. Bu şekilde bacağımı dolanıp tekrar şu kısma geleceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde ilerledim. Yine buraya geldikten sonra aradaki zincire tekrardan ikişer tane daha ekleme yapıyorum. Şu bir, ikinci eklemem. Diğer bir zincirime de aynı şekilde. Şu birinci eklemem. Şu da diğer eklemem. Şimdi tekrardan bacağa geçiyorum. Bacağa geçmeden arkadaşlar bu eklemeden sonraya sonra şuraya bir belirleyici koyuyorum. Gördüğünüz gibi ipimi taktım. Çünkü her bir dolanarak tam buraya geldiğimizde bir sıra tamamlamış olacağız. Tekrar dolanıp buraya geldiğimizde bir sıra daha tamamlamış olacağız. Bu şekilde toplamda dört sıra yapacağız. Şu birincisi sıramızın. Bu şekilde dolanıyorum. Gördüğünüz gibi. Şuraya geleceğim. Burada ekleme yaptığımız için şuradan bu, bu kısma geleceğim. Şuradan ilerleyeceğim. Şu şekilde yine aynı. Şu kısma geldiğimizde bir sıra dolanmış olacağız. dört sıra yapın sizler de arkadaşlar. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar tamamladıktan sonra dört sıra bir, iki kesiyoruz artık arkadaşlar. Şu üç, dört, beş, altıncıyı da örüyorum. Bir tane keseceğim.
Şu şekilde aldım. Bir tane daha aldım. Üçünü birlikte toparladım. Şimdi tekrar altı tane örüyorum. Şu bir, iki, bu sırayı bu şekilde tamamlayın arkadaşlar. üç, dört, beş, altı dedik. Bir tane daha kesiyorum. Tekrar altı tane daha sık iğne yapıyorum. Bir üst sırada ise arkadaşlar beş tane örüp bir kesme yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Şimdi bir tane de kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir tane kesme yapacağım. Gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde. Bu kısmı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi ise dört örüyorum. Bir kesiyorum. üç, dört. Şimdi bir tane de kesme yapıyorum. Gördüğünüz gibi yine dört tane öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha kesme yapıyorum. Bu şekilde burayı da tamamlayın lütfen. O kısmı da tamamladıktan sonra şimdi bir sırada üç örüp bir keseceğiz arkadaşlar. Şu bir, iki, üçüncüyü iki ördüm. Şimdi bir tane de kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç ördüm.
Bir tane de kesiyorum. Bundan sonra da iki sıra düz örün arkadaşlar. Bu işlemi tamamladıktan sonra gelmek üzereyim zaten ipimin rengine. Daha sonra iki sırada düz örün. Şimdi arkadaşlar iki sırada düz ördükten sonra bu kolumu şu şekilde şu ipimi kopardığım yer alta gelecek şekilde birleştiriyorum. Şuraya ekleyeceğim bunu. Şuraya kadar tekrardan örüyorum. Geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu koyacağım. Koymadan önce şöyle ipimi buradan geçiriyorum. Daha sonra şuradan ayımdan geçiriyorum. Şöyle arkasından alıp buradan da geçiriyorum. Tamamladım. Şimdi tekrar bundan karşı ilmeğinden geçiriyorum. Yine hemen yanındaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde ayımın kollarını da takıyorum. Tekrar şuradan geçirdim. Bunun içinden de geçirdim. İlk kolumu taktım. Şimdi buraya kadar tekrar örüp geleceğim. Bu kolumu da aynı şekilde buraya takacağım. Düz bir şekilde örelim tekrardan hemen yanında. Kol belirgin duruyor şu an çünkü içi elyaf dolu. Bunu daha doldurmadım. Onu da dolduracağız. İçine vik vikini koyacağız. Bu şekilde örerek biraz zor oluyor kadife ipte ilmekleri görmek. Gördüğünüz gibi yine kenardayım. Bunu da alayım. Şimdi tekrardan şu ipimi kopardığım yer iç kısma gelecek şekilde şu şekilde dikeceğim. Buradan geçiriyorum. Karşısından da aynı şekilde buradan da tekrar alıyorum. Bu şekilde bu kolu da sabitleyin lütfen sizler de. Gördüğünüz gibi iki kolu da birleştirdim arkadaşlar. Bir sırada düz ördüm. Toplamda şurada yirmi tane ilmeğiniz olacak ve bu şekilde gövdeyi tamamlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar başını yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ipim bayağı bir azaldı ama sanırım bir tane bebek için bir tane ip yeterli oluyor. Yine sonunda ben söylerim. Burada her zamanki gibi üç tane zincir çekerek başlıyorum. Ortadaki ilmeğime, zincirime altı tane sık iğne yapıyorum.
Şu zincirime altı tane sık iğne yaparaktan burayı başlıyoruz. bir, iki, üç. Daha sonra birleştiriyorum. Bir üst sırayı ise her bir e, zincirime, ilmeğime çift sık iğne yapıyorum. Yani toplamda on iki tane elde etmiş oluyorum. O kısmı tamamladıktan sonra on iki tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bir tane ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. Diğer ilmeğime ise iki tane sık iğne yapıyorum. İlk ilmeğime bu şekilde yapıyoruz artık tersten. Bir tane yapıyorum. Diğer ilmeğime ise iki tane yapıyorum. Artık başını yapıyoruz. İlk ilmeğime bir tane, diğer ilmeğime ise iki tane ekliyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra bir üst sırada ise iki tane ilmeğime sık iğne yapıyorum. Üçüncü ilmeğime ise iki tane sık iğne yapacağım. Bir tanesini öyle yaptım. Bir tanesine çift yaptım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bu kısmı da tamamladık arkadaşlar. Nasıl yaptım? Bir tane ilmeğime bir tane sık iğne yaptım. İkincisine ise çift sık iğne yaptım. Bir tane sık iğne, diğerine çift sık iğne yaptım. Bir arttırma yaptım. Şimdi burada ise iki ilmek öreceğim. Üçüncüyü arttırma yapacağım. Çift batacağım yani. O şekilde tamamladıktan sonra bir üst sırada üç tane örüp bir sık iğne, bir tane arttırma yapacağım. Diğerinde bir arttırma yapıp dört, dört tane öreceğim. Diğer bir sıramda bir arttırma yapıp beş tane öreceğim. Bir arttırma beş tane öreceğim. O şekilde tamamlayacağım dolanaraktan her bir sıramızda arttırma yapacağız. Daha sonra beş tane bir arttırma yapıp beş sık iğne, bir arttırma beş sık iğne bu sıramızda tamamladıktan sonra toplamda dört sıra düz örüyoruz. Daha sonra da kesiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipimizin olduğu yere kadar geldik. Sıramızı tamamladık. Artık eksiltmelerimizi yapmaya başlıyoruz. Kesiyoruz yani. Şu bir tanesini aldım. Bir tane de yanındakini aldım ve bir tane kesme işlemi yapıyorum. Daha sonra beş tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar bir tane daha kesme yapıyorum.
Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Daha sonra dört tane örüp bir kesme yapacağız. dört tane örüp bir kesme. Bir sonraki sıramızda ise üç örüp bir kesme yapacağız. Bir sonraki sıramızda ise iki örüp bir kesme yapacağız. En son sıramızda şurada nasıl yirmi tane ilmekle bitirmiştik. Orada da keserekten burayı küçülteceğiz ve yirmi ilmeğe kaldığımızda ipimizi kopartacağız ve başımız da hazır olmuş olacak. Aynı şekilde baş kısma üç tane zincir çekip orta kısmına altı tane sık iğne dolduraraktan iki tane kulak hazırlayacağım ben. Burnunu da aynı şekilde hazırlayacağım. Daha sonra hepsini birbirine dikeceğiz. Gözlerini falan ekleyeceğiz. Umarım baş kısmı da anlaşılır olmuştur. Devam edeyim ben artık arkadaşlar. Siz de bu şekilde başını, kulaklarını, burnunu hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben kulaklarını da yaptım arkadaşlar. Kulaklarını ise üç tane zincir çektim her zamanki gibi. Orta kısmına altı tane sık iğne yaptım. Her bir sık iğneme çift sık iğne yaptım. Yani on iki tane ilmek elde ettim. on iki ilmeğimi iki sıra düz şekilde ördüm. Son sıramda ise iki tane düz ördüm. Bir tane kesme yaparaktan şu kısmı hafif daralttım. Gördüğünüz gibi iki tane kulak oluşturdum. Daha sonra burnu da deneyeyim hani nasıl olabilir diye başladım. İlerlerken ayakla aynı olduğunu fark ettim. Yani burunla ayağı hemen hemen aynı yapın ama şu uzunluğu biraz daha kısa tutun. Ve hatta şu anda ben kopartabilirim artık sanırım. Şu aparatlarımı, gözlerimi takacağım. Gerisi artık süsleme. Şu arka kısımlarını yine arkadan geçireceğim. Daha sonra içlerini elyafla dolduracağım. Ee, bu kulaklarıma hiç elyaf koymayacağım. Direkt bu şekilde dikeceğim. Burayı buraya dikeceğim yine. Süsleme olarak gerisi size kalmış. Görmüş olduğunuz gibi oyuncağımı tamamladım. Baş kısmını, kulakları ve burnu diktim. Ayrıyeten burna siyah bir keçe ekleyip diktim. Siyah bir yünümle kaşlarını, burun ve ağzını oluşturdum. Son bir de fiyonk yaptım. Bunu da diktim arkadaşlar ve silikonla yapıştırdım, sabitledim. Hani bebek çocuklar oynarken çektiğinde bozulmalar olmasın diye. İlk önce kurdelemizi yaptım. Sonra kurdeleyi diktim. Daha sonra şu boynuna bir tane ip geçirerek de silikonla kurdele ile boynundaki ipi yapıştırdım. Buraya da bir tane inci ekledim son olarak da. Ayıcığımızı tamamlamış olduk böylelikle. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Ayrıyeten kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Ve sizlerle paylaşacağım yeni videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.